Merhaba arkadaşlar. Yine gündemde ne var ne yok toparladım. Bugün bunları değerlendireceğiz. O zaman dilerseniz önce jenerik, sonra video. Evet, bayağıdır bu girişi yapmıyordum. İyi oldu, özlemişim. Solcu gazetenin paylaşımıyla başlıyoruz. İBB, öğrenci yurdunda kalan öğrencilere ücretsiz ped dağıtıyor. Bir hanımefendi başkanımın yurtta dağıttıklarına bakın diye Ekrem İmamoğlu'nu etiketleyerek ped hediyesini paylaşmış. Şimdi bu tartışmalı bir mesele. Mesela benim evimin yakınlarında da duvarlara yazı yazıyorlar. Pedler ücretsiz olsun falan filan diye. Aslında çok fazla şeyin ücretsiz olmasını istiyorlar da pedler bunların arasında bayağı küçük kalıyor. Ne bileyim ben duvarlara elektrik, su, her şey ücretsiz olsun diyenler de gördüm. Burada yapılan temel hata mesela paylaşıma da ücretsiz diye kocaman büyük harflerle yazmışlar. Ücretsiz diye bir şeyin dünya üzerinde olmaması. Bir hizmet varsa mutlak olarak bir ücret de vardır. Birazcık solcu zihniyet, sosyalist zihniyet bunu ücretsiz olarak adlandırabilir. Ancak pedin ücretsiz olması demek teknik olarak senin verginin artmasıdır. Çünkü devlet parayı havadan bulmayacak. Yine elektriğin, suyun, doğalgazın ücretsiz olması demek senin verginin artması demektir. Sonuç olarak bu para havadan gelmiyor. Devlet bir süper kahraman olmadığı gibi tırnak içerisinde bize bakması için gönderilmiş bir bakıcı da değil. Keza şahsen ben istemem ki birisi çıksın benim paramı alsın, akabinde benim ihtiyacım olmadığı halde ya da ben istemediğim halde benim paramdan başka insanlara ürünler versin ve bunların adına da ücretsiz desin. Hayır, orada benim emeğim var. Şimdi bu vaatler çok tatlıdır arkadaşlar. Kulağa güzel gelir. Elektrik ücretsiz olsun, pedler ücretsiz olsun. Ha ne kadar güzel. Zaten o yüzden bu tarz ideolojilere ilk bakışta "Aa ne kadar güzel ya, her şey ücretsiz, her şey bizim" kafasında bakılır. Ancak vergi kavramını daha iyi araştırdıktan, daha iyi öğrendikten sonra şunu anlıyorsunuz ki ücretsiz hiçbir ürün yoktur. Mesela bir tane daha tartışmalı konu vardı. Mansur Yavaş Ankara metrosuna insanlar okusun diye böyle mini hikayeler bırakmaya başlamış. Basıyorsunuz tuşa, oradan işte hikaye çıkıyor falan filan. Bu çok fazla tartışılmıştı. Ne güzel bir hizmet değil mi? İşte orada insanlar sıkılmasın diye hikaye veriyor falan. Ancak bunların hepsinin bir bedeli var. Başta ya bu insanlar neye tepki gösteriyor diyebilirsiniz ancak adam şunu biliyor ki insanlar yolda sıkılmasın diye benim vergim artacak. Benim cebimden daha fazla para çıkacak ve bir insanın bunu istememesi kadar normal bir şey yok. Burada aslında insanların asıl istemesi gereken şey fahiş vergiyi kaldırmaktır. Vergiyi en minimal düzeyde tutmaktır. Çünkü sen ne zaman petlerdeki, elektrik faturalarındaki, aldığınız arabadaki ya bütün her şeyi düşünebilirsiniz. Burada KDV'lerini söylesem bayılırsınız arkadaşlar. Fahiş vergiyi kaldırırsan insanlar zaten onları alabilecek kıvama gelecekler. Ya bakın yeni bir ekonomi paketi açıklandı. Bilmiyorum duydunuz mu ama %8'den %1'e indirildi yiyecek içecek KDV'leri. Doğal olarak fiyatlara da yansıdı. Başta bir zam geldi bilmem ne oldu falan ama denetimlerden sonra artık görüyorum Gerçekten de ufak tefek de olsa indirimler gelmeye başladı. Bugün bir araba aldığınızı düşünün. 200 bin liraya araba alıyorsunuz ama 1,5 tane daha devlete alıyorsunuz, işte 500 bin lira aslında değeri. KDV'yi falan çıkarınca. Biz araba ücretsiz olsun demiyoruz ki, çünkü ücretsiz mal diye bir şey yok. En başında bunu anlamak lazım. Ben şunu diyorum, fahiş vergiyi kaldıralım. Öyle saçma sapan, öyle gereksiz vergiler alınıyor ki bizden. Bir onları kaldırsak zaten kuş gibi süzüleceğiz, hafifleyeceğiz ama insanlar hala ücretsiz peşinde. Ama ücretsiz hizmet diye bir şey yoktur. Ha vardır, ücretsiz mal yok mudur? Vardır. Allah'ın dağıdır, taşıdır, ektiğin domatesdir, biçtiğin salatalıktır. Ama onun dışında hizmet varsa ücretsiz mal diye bir şey yoktur. Bugün bir araba aldığınızda bile ÖTV, KDV bilmem ne. 1 milyon liralık araba alıyorsunuz diyelim. Abartısız söylüyorum arkadaşlar, arabanın asıl değeri 200 bin lira. 800 bin lira daha devlete veriyorsunuz. Yahu bu nasıl bir skandaldır, gözünüzü seveyim. Alkol fiyatlarına, onlara bunlara hiç girmiyorum bile. Kısaca verginin tanımını, ücretsiz ürünün tanımını anlamadan böyle bol keseden atıp tutmak çok basit. Elektrik ücretsiz olsun. Lan nasıl olacak? Ben de isterim kardeşim elektrik ücretsiz olsun. Herkes ister yani. Ama öyle bir şey yok işte. İkinci meselemiz torpilli imam arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Mesleğe ilk adımını kul hakkı yiyerek atıyor. Gerçi alışık olduğumuz durumlar ama ben yine de anlatayım. Bu sefer çünkü inanılmaz yani. Direkt resmiyete falan dökmüşler olayı. Resmi torpil, AKP döneminde bunu da gördük. AKP Bitlis Milletvekili Vahit Kiler ve AKP Ağrı Milletvekili Ekrem Çelebi'nin Van'da mülakatlara girecek olan yakınları için Van İl Müftülüğü'ne yazılı talimat gönderdiği ortaya çıktı. Zaten okursunuz, orada şey yazıyor. Hani oraya bir adam gelecek, ona bir bakalım falan diye. Ve bunlar imam olacak. Yani öyle acınası bir şey ki yani düşünsenize, Müslümanlıkta bildiğim kadarıyla en büyük günahlar arasında kul hakkı da vardı. Böyle kul hakkı. Özellikle çocukken falan hep bize derlerdi kul hakkı yemeyin falan filan. Böylesine bir mesleğe ilk adımını kul hakkı yiyerek atmak, daha da kötüsü bunu böyle resmi belgelerle gayet normal bir şeymiş gibi yapmak, çünkü normalleştirildi. Türkiye topraklarındaki liyakatsizliğin artık yazılı belgeli halidir. Geçmiş olsun arkadaşlar. Evet, bugün iki olayımız bu kadardı. Sırbistan vlogları devam ediyor. Ekrana bırakıyorum iki tane. Onları da izlemeyi unutmayın. O zaman yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın dostlar.